Evet arkadaşlar, şimdi ağaçlarımızı metal aksamlara montaj kısmına geldik. Bir önceki videomuzda paylaşmıştık. Bunları kaynaklamıştık. Şuralardan gördüğünüz gibi kaynak izlerini kaynaklamıştık. Şu metaller üzerinde delinen delikler 12 metrik milimdi. 12 milimdi. Biz tabii ki matkap ucu olarak ise 11 milim ahşap matkap ucu aldık. Kullanmış olduğumuz bijonlu somunlu vidalar ise 10 milim. İşte gördüğünüz gibi rahatlıkla delme işlemini gerçekleştirdik. Rahatlıkla da şu anda bunları yerine takabiliyoruz. Ardından bunlar sıkılacak ve böylece işlemler tamamlanmış olacak. Bir taraftan da zemin tahtaları olarak bize gönderilen Tokyay'dan aldığımız zemin tahtaları, bunların da empremye işlemleri devam ediyor. Şimdi bu montajlar tamamlandıktan sonra ahşapların montajları bu akşam tamamlanır. Yarından itibaren zemin tahtalarını da çakmaya başlayabiliriz. Zemin tahtaları tabi benim bildiğim kadarıyla şu en dıştaki ağaç ile direk ile şuradaki direk arası 150 santim olması lazım. Diğerleri iki direk arası 140, yine 150. Ahşaplar tabi buna orantılı olarak gelmedi. Bunun için de bir tane bunları kesmeye yarayacak olan bir aparata ihtiyacınız var. Yani bir testere gibi bir şeye ihtiyacınız var. Bunu da yine biz daire testere gibi bir elde kullanılan bir testere bulunduruyoruz şu anda. Henüz o aşamaya gelmediğimizden dolayı onu gösteremiyoruz. Bunlar da yine testere ile hizalandıktan sonra çakma işlemine geçeceğiz. Bir tahta aşağı yukarı şöyle gösterecek olursak şuradan bir tane tahtayı çıkartalım. Bir tahta yaklaşık olarak işte şöyle şuradan sıfırladığımızda iki direğin üzerine geliyor. Tam o ikinci direğin üzerinden tam ortasına denk gelecek gibi öbür taraftaki uçta binmesi açısından bunları keseceğiz ve bu şekilde çakma işlemine devam edeceğiz. Evet, o aşamaya geldiğimiz zaman tekrar bir videoyla bunları sizinlerle paylaşabiliriz.